Sen Allah yolunda çalışırken bir zarara uğrarsan, Allah senin zararını bela alma bela ziyadesiyle karşılamaz mı? Kaybın en büyüğü hayat vermektir. Nimetin en büyüğü Allah yolunda hayat vermekle elde edilir. Nübüvvetten sonraki iş. Beşeri irade yağmur gibi yağan tesirler altındadır. Bunlardan senin dahlin olmadan, senin iraden eseri olmadan tahakkuk edenlerin lehtekiler de aleyhtekiler de kaderi mutlaktır. Bundan sana bir zarar. Bak şimdi o tesirler neticesini söylüyor. Ama kendi ihtiyarınla tercih ettiğin müsbet tesirinde mükafatını görürsün, menfi tesirinde mükafat. Sarhoşla arkadaş olursan kendini meyhanede bulursun. Abid zahitle arkadaş olursan kendini camide bulursun, tekkede bulursun. Allah kûnû mâ sâdikin diyor. Allah'ın emirlerini öğrenir. O emirlere göre hareket edersen, onun emirlerin hepsi sendeki rahmaniyetin şahsiyetine galebesini sağlar. Sermaye asliye olan irade takviye de olur, tahrip de olur. Zaafa da uğratılır, kuvvetlendirilir de. Bu irade bahsinde filozofları hiç konuşmadım. Lombroso der ki suç işleyen adam, yani iradesini yanlış kullanan adam, hırsızlık yapıyor, kavga ediyor, cinayet işliyor. Doğuştan suçludur. Neden? Psikolojik yapıyla ve hasreten iradeyle beden arasında bir irtibat vardır. Doğrudur. Fizyolojik hadiselerle psikolojik hadiseler arasında irtibat vardır. Öfkelenirsin, elin titrer. Sinirlenirsin, kalbinin atışı hızlanır. Esasen bedenin her uzvunun karakterle alakası vardır. İslam alimleri iki ilim geliştirmişlerdir. Birine ilmi simya denir. Yüzden karakter okuma. Birine de ilmi yet derler. Veya ilmi kef. Yet Farsçadır, kef Arapçadır. El ilmi. Şu elde senin bütün karakterin vardır. Ben bunu biraz bilirim. Öbürüne de ilmi sima denir. Çok yaygın bir halk kitabıdır Erzurumlu İbrahim Hakkı. Marifetname diye bir kitabı vardır. Bir insanın saçından başlar ayak tırnağına kadar bütün uzuvlarının karakterle alakasını anlatır. Garip bir şey gelir sana. Sen inatsan saçın serttir. İnatlık psikolojidir. Saçın sertliği fizikidir. His galebesindeysen tırnakların pembedir. Akılcı adamın tırnağı beyazdır. Bunun gibi saymakla bitmez. Oraya baksınlar. Belki bunlar da laboratuvar ilmi gibi ispatı zor olduğu için yanılma payı da olabilir. Ama ruh ve beden arasında bir alaka vardır. Lombroso der ki suç işleyen adam Fiziki bir arızadan dolayı. Hipofiz bezi, şu ensemizde hipofiz bezi vardır. Fazla ifrazat yapıyorsa o adam asabidir. Bir başkasının basit bir münakaşayla geçirdiği ihtilafı o cinayetle bitirir. Şimdi bunun gibi cinsi meselelerdeki sapıkları da bünyeyle izah ederler. Bunların bir hakikat payı vardır. Şişman, mülahham adam yavaş hareket eder. Zayıf adam daha asabidir, daha çeviktir. Psikolojiyle bedenin arasında bir alaka olmakla birlikte bütün suç işleyenleri bedeni arızayla izah etmek mümkün değildir. Bunlar monist teorilerdir. İslamsa dualisttir. İslam hiçbir hadiseyi tek sebeple izah etmez. Mesela Freud insandaki cinsi tatmin temayülünü bütün hareketlerin menşei olarak görür. Halbuki insanda faniliğe itiraz olduğu için bütün, hatta sade insanda değil bütün canlılarda erkekle dişi arasında bir cazibe vardır. Bu fıtrat icabıdır. Ama bütün fiiller bundan dolayı olur demek için onun gibi Yahudi olmak lazım. İnsanı hayvan seviyesine indirmek lazım. Materyalistler mesela insan vücudunu, insanı sadece fizik, biyolojik yapı olarak görür. Biyolojik tatmini esas alır. Ruhu inkar eder. Bunlar monist teorilerdir. Bunların iler tutar tarafı yoktur. Bunların hepsinin menşei pozitivizmdir. Pozitivistler hakikat laboratuvardan çıkartırlar. Pozitivizmi kuran Auguste Comte tımarhanede ölmüştür. Ama ölmeden evvel tabiat dini diye bir din icat etti. Daha garibini söyleyeyim, bunu herkes bilmez. Tanzimatı ilan eden Reşit Paşa'ya bir mektup yazdı. Benim dinimi kabul edin diye. Bunun bir manası var. Tanzimatla başlayan hareketin dinden uzaklaştırmak, o günkü dinde nedir? İslam'dır. Olduğunu Auguste Comte görmüş, bu hareketten bir ümide kapılmış. Bunlar İslamiyet'i terk eder de pozitivist olurlar diye. Pozitivizmin İlmihali diye de kitabı vardır. Ama uydurduğu dinde kadını ilah yapmıştır. Bunlar hepsi maskaralıktır. İslamiyet önünde iler tutar tarafı yoktur. Ne diyor? Kısaca İslam'la mizan edelim. Hakikatin kaynağı epistemoloji, yani bilginin kaynağı sadece ve sadece duygu organlardır. Havas hamsı. Yani görürsen tamam bu vardır dersin. Ellersen vardır dersin. Laboratuvardan hakikat çıkar. Tecrübe. Pozitivizmin dayandığı iki temel kaide vardır ki laboratuvardan çıkmaz. Birisi küllilik kaidesidir. Birisi de zarurilik kaidesidir.